Diriliş Ertuğrul ve Kuruluş Osman yapımları ile büyük başarılar yakalayan senarist Mehmet Bozdağ yeni dizi konusunda bombayı patlattı. Yayınladığı dönem reytingleri altı üst eden ve geniş kitlelere ulaşan Diriliş Ertuğrul'un ardından benzer başarı Kuruluş Osman ile de yakalanacağı düşünülüyor. Çarşamba akşamları izleyici ekrana kitleyen Kuruluş Osman bu sezondaki ekibiyle şu ana kadar iyi gidiyor. Dizinin yapımcısı ve senaristi Mehmet Bozdağ katıldığı bir canlı yayında önemli müjdeyi verdi. Diriliş Ertuğrul ve Kuruluş Osman'dan sonra daha da başarı oluşturacak Fatih Sultan Mehmet dizisi geliyor. Mehmet Bozdağ konuya ilişkin yaptığı açıklamada "Bize verilen imkan çok önemli. Bir önceki kuşağın yaşadığı sıkıntıları biz yaşamadık. Bereketli bir çağda yaşıyoruz. Yeni yazdığım Fatih Sultan Mehmet dönemiyle alakalı nasip olursa ilerleyen süreçte onu da yapmak istiyorum" dedi.